Sınavdayım halacığım, sonra arayayım seni.
Kızım panik yapma ama baban dün beyin kanaması geçirdi.
İyi misin baba?
Annen nerede?
Ne diyorsun baba? Çok zor adam ya hala.
Öyle yetiştik biz.
Baba 55 yaşındaki kadından hastalığını gizliyorsun. Bir düşün ya, normal mi bu?
Yahu yeter yeter. Sen niye geldin İzmir'e ha? Ben burada ne haldeyim, şu yaptığına bak.
Yamultmasın bu.
Olacak tabii yani. Morfin bu.
Halam bir ilaç almış. Sen biliyor musun nereden bulduğunu?
Şimdi biz bu Mari ile konuşamazsak sen töhmet altında kalacaksın. Defne kalacak.
Halam biliyor muydu? Hı hı. Nereden biliyordu?
Siktir çık lan. Çek git, defol.
Niye böylesin?
Nasıl yani?
Nefret ediyorsun benden.